Nereli olursanız olun, bu gemi sizin bedeninizdir. Bu davul kalp atışınızdır. Ve tanrınız da Roma'nın şanıdır.
Çarpışmaya hazırlan!
Ne zamandır kölesin?
5 yıldır.
Adın ne?
Ben Hur.
Anlatılmış en iyi hikayelerden biri.
Ailem Kudüs'ün saygıdeğer ailelerindendi. Eve hoş geldin.
Lütfen. Bana Roma'nın düşmanlarını söyle.
Masala isim vermeyeceğim. Ta ki öz kardeşim ihanet edene kadar.
Masala, yanlış bir şey yapmadık.
Roma kan istiyor. Çarmıha gerin.
Bu yıl
Yaşadığın dünya Roma'ya ait. Kanun da onlar, hükmeden de.
Kardeşimi yaptıkları için cezasız bırakmam. Annem ve kardeşim çok çekti mi? Korkak! Aileme yaşatılanlar için adaleti sağlamalıyım.
Bir yolu var. Arenada kanun yok. Yarış bir kan sporu. Kaybedersen ölürsün. Kardeşin Roma'nın gururuysa onu yenersen bir imparatoru da yenmiş olacaksın. O zaman intikamını almış olursun.
Söz sahibisin. İnsanlar peşinden gelir. Ben de gelirdim.
Hadi, hadi, hadi!
Uzak durmalıydın.
Beni öldürmeliydin.
Öldüreceğim.
kardeş, kardeşe, köle, imparatorluğa karşı.
Unutma. İlk bitiren
Son ölür.
Hadi! Şimdi eğleniyor muyuz kardeşim? Kalk ve dövüş! Ayağa kalk hemen!